Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rocky Rabbit Airdrop'unun listelenmesi üzerine konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bizler halihazırda bu projenin airdrop'una katılmıştık ve bir miktarda coin kazandık. Ki bununla alakalı bir yorum yapmak gerekecek olursa şu an için baktığınızda airdrop konusunda çok bizleri memnun edecek bir airdrop yapmayı başaramadılar proje olarak. Ama en azından kendi sözlerinin arkasında durdular diyebilirim. Nedir o söz? En son Rocky Rabbit son zamanlarda attığı duyurulardan birinde şunu söylemişti. Burada herkes en az 1 ton coin kazanacak demişlerdi. Ve ortalama olarak herkese en az 600 bin kendi coinlerinden verdiler. En azını söylüyorum ben. Daha fazlasını kazanmışsınızdır büyük ihtimalle. En az bu miktarları verdiler ve o da yaklaşık 4-5 dolara tekabül ediyor. Dolayısıyla 1 ton coin de yaklaşık bu miktarlarda olduğu için adamlar sözlerinin arkasında durdular. Yani Hamster Kombat gibi işte biz saatlik kazancı önemli kılacağız deyip de referansı ve öbür şeyleri önemli kılmadılar. Dolayısıyla herkese en azından söyledikleri miktarda verdiler ki airdrop'unu karşılaştırdığınızda evet çok büyük kazanç olmadı. Hani 10 dolar alan da oldu, 50 dolar alan da oldu. Şuradan misal göstereyim, bizim Telegram sohbet kanalımıza girdiğimizde mesela şu arkadaş 2,5 milyon coin almış ve bunun yarısı kilitli, yarısı açık. Bundan birazdan bahsediyor olacağım. Zaten mesela bu 2,5 milyon coin ne kadar yapıyormuş? Şuraya 2,5 yazdım. 1, 2, 3 diye ekledim. Yaklaşık 17 dolara tekabül ediyormuş. Bu civarlar yok. 2,5 yazdım mı oraya? Bakayım. Evet, 2,5 yazabildim. Yani yaklaşık 17-20 dolar, 20 dolar diyelim diyorsam. Hani ortalama 20 dolar kazanmış oldu. Tabi bu arkadaş ne kadar vakit harcadı burasını çok fazla bilemediğim için yorum yapabilmem tam da mümkün değil. Ama ortalama kazançlar bu civarlarda oldu diyebilirim. Dolayısıyla çok yüksek kazanılan bir airdrop olmadı. Ama bildiğiniz üzere bizler buraya bir miktar ton coin yatırmıştık. Yatırmış olduğumuz o ton coinleri en azından fazlasıyla geri almış olduk diyebiliriz. Şimdi gelin airdrop'un claim işlemlerini nasıl yapacağız bundan bahsedelim. Sonrasında halihazırda birkaç borsada listelendi. Bunlardan birisi de Gate.io. Gate.io'nun da bununla alakalı bir etkinliği var. Ondan bahsedip videoyu bitiriyor olacağım. Şimdi öncelikle burada claim işlemleri sürecinde borsanın duyurularına bakmak istiyorum. Şimdi duyurularına baktığımızda işte claim sürecinin başladığından bahsediyor. Şu an botunu içerisine girip bakiyenize bakabilirsiniz diyor. Bu süreçte claim etmeyen kişilerin %45, yani claim edilmeyen toplam airdrop miktarının %45'inde Claim edilmemiş diyor ve yaktık bunları diyor. Haberiniz olsun diyor. Geriye kalanını alabileceksiniz diyor. Hani hak kazanan kitleden de almayanlar vardı. Bunlardan vesaire bahsediyor. Yani o 0.5 ton coin işlemini yapmayan kişilerden bahsediyor. Sonrasında şurada genel olarak airdrop withdraw işlemlerinin yavaş olabileceğini, bu süreçte çekim yaparken daha çok o 0.5 ton coin yatıran kullanıcıların daha hızlı yapabileceğinden vesaire bahsediyor. Sonrasında şurada neyi söylüyordu bakayım. Şey yapabileceksiniz diyor. Burada kazandığınız coinlerle botun içerisinde oyunlar oynayabileceksiniz ve elinizdeki coin miktarını arttırabileceksiniz diyor. Yani tabi bu birazcık kumara da kaçıyor olabilir ama orası sizde kalmış. Hani tokenlarınızı eğer tutmayı tercih ederseniz daha da değerlendirebilirsiniz falan gibisinden diyor ve eğer elinizdeki bakiyeyi tutmaya devam ederseniz bu süreçte Rocky Rabbit'i desteklerseniz elinizdeki bakiyeyi tutarak daha fazla coin kazanabileceğini söylüyor genel olarak şu iki kısımda. Ondan sonrasında burada da yine aynı şekilde onu söylemeye devam ediyor. İşte tutarak hem daha iyi ödülleri kilidini açabilirsiniz diyor. Etkinliklerden vesaire potansiyel bonuslar alabilirsiniz diyor. Ki ben bu süreçte büyük ihtimalle tokenları tutmaktan yana olacağım. Çünkü bana verdiği token miktarını çekmem çok da bir işime yaramayacak. En azından tutayım. Bakarsınız ileride değerlenir. Çünkü ilk listelendiği anda eğer çekebilseydim belki daha karlı olabilirdim. Ama şu anda fiyat birazcık daha düştüğü için çok karlı değil diyebilirim. Yakında da oyunun açılacağını tekrardan söylüyor. Şu anda yoğunluk olduğu için oyuna erişimin olmadığını, daha sonra bota girebildiğimizi ama oyundaki kısım, o şeydeki bottaki oyunları oynayamadığımızı söylüyor. Şu an sen mobil ekrana geçelim. Şuradan botu başlattığım zaman direkt olarak botun içerisindeki airdrop miktarımız zaten bizim ekranımıza geliyor. Ben mesela buradan 13 milyon kazanmışım. Neye göre 13 milyon kazandım onu tam bilemiyoruz ama burada bildiğimiz şey var, bir şey var ki bizim şeyimiz önemliydi. Toplam ne kadar da coin farmladığımız önemliydi. Dolayısıyla büyük ihtimalle ona oranladığımızda ben bu miktarı aldım diye tahmin ediyorum şahsen. Burada bunun yarısını yani 6,5 milyonunu bana veriyor. Geriye kalan 6,5 milyonu da vesting sürecine dahil ediyor. Ve vesting sürecine tıkladığınızda 5 aylık bir vesting'e dahil olduğunu ve bu 5 ay boyunca play to unlock, yani oynayarak kilidini açma mekanizmasını kullanacaklarını söylüyorlar. Her ay %20'si açılacakmış ve biz oyun oynamaya devam ederek bu miktarların açılmasını sağlayacakmışız. İlk açılmada 23 Ekim'de gerçekleşecekmiş. Buradan wallet kısmına geldiğimizde ne kadar kazandığımızı görebiliyoruz. İlk zamanlarda ben de şurada 128 dolar civarında bir şey yazıyordu. Şu an 92 dolara kadar düşmüş durumda ki bunun yarısını çekmeme izin veriyor. Yani nereden baksanız 45 dolara falan çekmeme izin veriyor. Arada fee ücretleri falan derken 40 dolara kadar düşebilir. Dolayısıyla çekip çekmemek dediğim gibi size kalmış. Ben şu aşamada coinleri hesabımda tutmayı tercih edeceğim. Burada ileriye dönük olarak ne olacağını zaten hep beraber görüyor olacağız. Ama çekim yapmak isteyen arkadaşlarımız için Şu şekilde gösterebilirim. Şuradan withdraw kısmına baktığınızda withdraw'a tıkladığınızda zaten direkt olarak RBTC'yi seçmenizi istiyor. Bunu seçtiğimizde siz direkt olarak bağlamış olduğunuz ton cüzdanınıza bunları çekebiliyorsunuz. Yani mesela şu an ben de Telegram cüzdanım buraya bağlı ve direkt Telegram cüzdanıma çekebiliyorum. Buradan maksimum dedikten sonrasında sizin bir tane Telegram kodu almanızı istiyor. Send code dedikten sonrasında size bir kod geliyor ve gelen kodu bu kısma giriyorsunuz. Bu kodun gelmesi birazcık yoğunluktan kaynaklı olarak zaman alabilir. Şu an gerçi yoğunluk biraz azalmıştır diye tahmin ediyorum ama gene de yoğunluk olabilir. Haberiniz olsun. Kodu buraya girdikten sonrasında confirm withdraw diyorsunuz ve confirm dedikten sonrasında direkt olarak çekim işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. Sonrasında sizin Telegram cüzdanınıza bu coinler geliyor ve Telegram cüzdanınızdan da herhangi bir borsaya aktarmanız gerekiyor. Mesela Gate.io borsasında şu anda listeli. Gate.io borsasına aktarıp direkt olarak satarak oradan elinizdeki coinleri paraya çevirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben dediğim gibi şu anda bu işlemleri yapmayacağım için hani uygulama olarak gösteremiyorum ama mantığı basit. Klasik coin transfer işlemlerini yapıyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız bu işlemleri YouTube'a çok basit bir şekilde Telegram cüzdandan borsalara para atmak diye arattığınızda direkt olarak zaten birçok video çıkacaktır. Oradaki videoları izleyerek elinizdeki RBTC'leri herhangi bir borsaya nasıl aktarabileceğinizi görebilirsiniz. Tabii ki listeli olduğu bir borsaya aktarmanız gerekiyor. Şu an mesela Gate.io borsasında dediğim gibi listeli. Buradan baktığınızda oyunları yeni oyunlar ekleyecekler. Bunun yanı sıra şu anki oyunlarında kapalı olduğunu görebiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi yoğunluktan kaynaklı oyunlarını kapatmış durumdalar. Zaten demiştim, yoğunluk bitince oyunları tekrardan açacaklarmış. Referans kısmını gördüğünüz gibi sıfırlamış durumdalar şu anda. Görevler kapalı ve liderlik sıralaması da aynı şekilde kapalı. Sadece wallet kısmını kullanabiliyoruz ve buradan çekim işlemlerimizi şu an itibariyle yapabiliyoruz. Onun haricinde dediğim gibi Gate.io'da bir etkinlik var. Ondan da bahsedeyim kısaca sizlere. Ama şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Birçok arkadaşımız bu konuyla alakalı çünkü yanılgıya düşebiliyor. Zaten bununla alakalı da genel bir videoda hazırlayacağım inşallah. Baktığınızda şu an için son airdropları göz önünde bulunduracak olursak Pixelverse projesinden güzel bir airdrop alamadık. Hamster Kombat'tan güzel bir airdrop alamadık. Bu Rocky Rabbit'ten de güzel bir airdrop aldık sayılmaz. Dolayısıyla hani ki birkaç tane daha proje var da şimdi isimleri aklıma gelmiyor. Dolayısıyla Citizen misal aynı şekilde. Neyse, bu projelerden güzel bir airdrop almamış olmamız bizim ilerideki diğer projelerden de güzel airdrop almayacağımız anlamına gelmiyor. Misal biz Notcoin'den niye güzel airdrop aldık? Dogs'tan niye güzel airdrop aldık?
İşte dolayısıyla bu tarz projelerin kimisinden güzel airdroplar alıyorken kimisinden şekil A'da olduğu gibi kötü airdroplar da alabiliyoruz. Dolayısıyla bu süreç içerisinde birçok arkadaşımız isyan edip ya ben farmlamayı bırakıyorum bütün projeleri diyenler var. Bırakabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. Bir şey diyemem ama şahsen ben böyle bir tercih yapmazdım. Neden? Çünkü süreç içerisinde sabredenler daima kazanacak ve fazla emek harcayanlar daima kazanıyor. Ha, şuna baktığınızda Hamster'da mesela saatlik kazancını çok arttıran vesaire çok fazla emek verenler evet haksızlığa uğramış olabilirler. Bunun zaten kesinlikle arkasındayım. Yani haksızlığa uğradıkları fikrinin kesinlikle arkasındayım. Ama bu süreçle alakalı maalesef hani sonuçta her atıyorum 5 tane kardeş olduğunu düşünün. 5 kardeşin 5'i de bir olmuyor. Dolayısıyla kimisi iyi olabiliyorken kimisi kötü olabiliyor. Buna da maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi Gate.io'nun etkinliğine de baktığınızda klasik Gate io her token'ı listeğinde bu tarz etkinlikler yapıyor aslında. Bir trade ligi var ve bu trade liginde ister takım oluşturabiliyorsunuz, ister bir ekibe katılabiliyorsunuz. Ben buradan ekibe direkt katılmanızı tercih ederim. Bir takım oluşturduğunuzda çok da fazla karlı olmuyor. Mesela şuradan birinci olan arkadaşın direkt ekibine katılalım. Katıl dedikten sonrasında burada Rocky Rabbit'in kendi token'ı olan RBTC'de direkt olarak alım satım işlemleri yapmanız gerekiyor ve buna bağlı olarak sizin işlem hacminiz ve takımınızın sıralamasına bağlı olarak şuradaki ödül havuzundan toplamda ödül alabiliyorsunuz. Çok aham şaham böyle çok fazla kazandırabilecek bir etkinlik mi? Kesinlikle değil. Ama yine de değerlendirmek isteyenler olursa veyahut Rocky Rabbit'in içerisinde hani coin yeni listelendiği için trade yapmak isteyenler olursa hani bu etkinlikten de faydalanabilirler. Ekstra ödül havuzundan kendilerine hak çıkarabilirler diyelim. Zaten linklerini açıklamaya bırakıyor olacağım. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Umarım uzun vadede Rocky Rabbit'in fiyatı birazcık toparlanır da satmayan kullanıcıları sevindirebilir. Gene de alım satım tavsiyesi değil yani ben tutuyorum diye siz de tutmak zorunda değilsiniz. Siz direkt olarak çekip 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar, 50 dolar artık ne aldıysanız onu direkt olarak cebinize atabilirsiniz. Bizim topluluğumuzdan hani 40-50 dolar üzeri alan ben çok kişi gördüm. Hani özelden ekran görüntüsü atanlardan bahsediyorum. Ama onun bir onun kadar da 5-10 dolar alan da gördüm. Dolayısıyla hani her türlü miktarda alanlar vardı. Kimisi tutmayı tercih etti, kimisi satmayı tercih etti. İlk zamanlarda satanlar evet birazcık karlı oldu ama şu an fiyatlar birazcık düştü. Dediğim gibi karar size ait, orasında bir şey diyemem. Zaten gördüğünüz gibi satış baskısını görüyorsunuz. Tercih karar size ait. Artık isteyen satar, isteyen satmaz. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Zaten bu süreçle alakalı duyurmamız, anlatmamız gereken bir şey olursa tabii ki de her zaman takipte olacağız ve sizleri bilgilendiriyor olacağız. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.